Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Değerli izleyenler, yepyeni bir son dakika haberimizle sizlerle tekrardan beraberiz. Kıymetli izleyenler, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip altına nokta bile olsa yorum yapmayı unutmayın. Kıymetli takipçilerimiz, şimdi haberimize geçiyoruz. Ermenistan hazırlık yapıyor. Ansızın Karabağ'a girecekler. Kıymetli takipçilerimiz, kırk dört gün devam eden Dağlık Karabağ Savaşı'ndan sonra büyük bir yenilgiye uğrayan Ermenistan, son zamanlarda Azerbaycan'a saldırmaya devam ediyor. Ermenistan içindeki karışıklık sebebiyle başta ekonomik sıkıntılar olmak üzere neredeyse bir ülke pozisyonundan çıkmış durumda. Hal böyle olunca Ermenistan hala Azerbaycan'a saldırmaya devam ediyor. Bunun en büyük sebebi Ermenistan'a destek veren Fransa, Almanya, Hollanda, Amerika ve Rusya başta olmak üzere birçok devlet gizli bir şekilde Ermenistan'a destek veriyor. Bunun en büyük sebebi Ermenistan'ı ön saflarda kullanıp gizli bir şekilde silah yardımı yaparak Ermenistan'a kaybettiğin toprakları geri al, biz her zaman seninle beraberiz diyerek Azerbaycan ve Türkiye'yi yıpratma politikasına girişiyorlar. Kıymetli takipçilerimiz, son zamanlarda görüyoruz ki bütün küffar bir olmuş, Azerbaycan ve Türkiye'ye karşı savaş açıyor. İkinci Dağlık Karabağ Savaşı'nda Türkiye ve Azerbaycan kardeşliği tüm dünyaya şunu gösterdi ki iki devlet tek millet bir olursa bütün dünya önümüze diz çökecektir. Raconuyla resmen dünyayı titrettiler. Bu duruma karşı Ermenistan'a destek veren ülkeler kendisini açık bir şekilde belli etmese de Ermenistan'ı bir kukla gibi kullanmaya devam ediyorlar. İşte biz de buradan şunu söylüyoruz. Ne yaparlarsa yapsınlar, hiçbir zaman diz çökmeyeceğiz. Hiçbir zaman kazandığımız toprakları Ermenistan ve ona destek veren bütün ülkelere bırakmayacağız. Allah Türkiye yar olsun. Yüce Mevla kardeşliğimizi daim etsin.